Türdeş iki R yarıçaplı küreden R yarıçaplı küre çıkartılarak yoğunluğu suyun yoğunluğuna eşit hale getiriliyor. Bu cisim şekilde verilen üç kaptaki aynı sıcaklıktaki suya ayrı ayrı konuluyor. Buna göre cisim hangi kaplarda şekildeki konumda dengede kalır? Şimdi cisme etki eden kaldırma kuvveti, bakın cisimler çıkarılmadan tam merkezlerindendir. Şimdi R yarıçaplı küreler çıkartıldığında eğer ağırlık merkezinin doğrultusu yine aynı doğrultu üzerinde olursa denge bozulmaz. Bakın burada sağ taraftan bu kadarlık bir kütle çıkarılırsa ağırlık merkezi yani kütle merkezi sola doğru kayar ve denge bozulur. Şekil ikide ağırlık merkezi yine kaldırma kuvveti doğrultusunda olacaktır. Yani buraya kayacaktır. Dolayısıyla denge bozulmaz. Şekil üçte de yine ağırlık merkezi kütle merkezi yukarı doğru kayacak. Doğrultusu değişmeyeceği için yine denge bozulmayacaktır. Bu durumda doğru cevap D seçeneği olur.